Ay bir dakika, ben hemen şu fotoğrafı, Aslı bir dakika şu fotoğrafı da atıp geliyorum. Şu mesajı yazmam lazım. Ay, ay küpem de düştü. Ay başlıyoruz. üç, iki, bir mi? Bir dakika Ufuk, bir dakika. Ay nerede açmam? Ay, hemen şu açmayı yiyip geliyorum.
Concealer orada.
Ay mide fesadı olacağım birazdan Aslı, kusura bakma. Ay şu, tut şunu, tut. Dur şunu süreyim hemen.
Bak.
Tırnağının tersiyle.
Ya yerim seni, çok aynı.
Ay al. Nerede?
Al ayna burada al.
Ay midem ağrıdı. Ay çok güzelim. Allah'ım beni nazarlardan korusun.
Dikkat etmiyorsun Gülşah kendine ya. Yeme ya.
Yavaş ye diyorum her seferinde, yavaş ye.
Ay açım ama ne yapayım? Ay bir dakika.
Aa.
Ay kameraman beni yakından kamarma bugün. Olmaz. Ne olur Aslı, ne olur beni şuralardan çeksen uzak. Olmaz mı? Tamam. Ay başlayalım. Al. Ay şu çubuk krakerin sonunu da çok severim kaşıklamayı, pardon. Bugün çok açım.
Korece.
Ay güzel miyim?
Sen hep güzelsin hayatım.
Ay yerim seni Kemal'im canım.
Gülşah'ım senin ışığın yeter kızım.
Ay canım abicim hep sen konuş.
Ay Gülşah hadi başlamamız lazım. Canım.
Tamam ben zaten sabahtan beri burada olduğumu söylüyorum. Siz giremiyorsunuz galiba. Başlamamız lazım, başlamamız lazım. Bir buçuktan beri burada dikildim kaldım.
Ay.
Kız sen de geç şuraya.
Buna en çok ben gülerim.
Allah ben yine geçiyorum hadi.
Ay.
Peki.
Ay, çok güzel.
Evet. Allah. Dağılmışım. Merhaba Gülşah Hanım.
Hazır mıyız? Bir dakika, hazır mıyız? Ha tamam. Ay Halil'cim kusura bakma. Pardon bir dakika tekrar. Ay tamam.
Evet.
Bugün dördüncü günün.
Evet.
Anladım ki ve görüyorum ki sen son derece vizyonsuz, zevksiz ve tarzı olmayan bir kızsın.
Seni ne yaparım biliyor musun? Ee.
Sen Su Saraçoğlu'sun, kendine gel. Senin bu yarışmada işin yok.
Evet.
Takım mıydı o?
Takım.
Aa ben şimdi anladım onu daha. <laughs> Ben sabahtan elbise sanıyordum Kemal.
Takım hayatım.
Aa tamam o zaman. Doğru söylüyorsun.
Biz yine bir soru.
Ay Oriel'i biraz fazla karıştı.
Ne konuşuyor bunlar fısır fısır
Oriyeli
Biliyorsun Oriel'i
ya?
fazla kaçırdım diyor.
biraz fazla, fazla kaçıp sarışınlığım tuttu şimdi, pardon. Ay. Ay konuşmayın ya. Bin kere dedik değil mi? Jüri konuşurken burada konuşmayın diyoruz. Of! Aslı buraları kes! <laughs> Sinirlerimi bozuyorsunuz. Beğenmedim. Kemal sen konuş. <laughs> Ay küpemi de çıkardım, dur.
Ya hakikaten benim sinirlerim bozuldu ama ciddi söylüyorum. Böyle bir şey
Ben ne yapayım kızım şurada bana yaptığı şeyi.
Ay dur bir dakika.
Tabii. Ay bunlar çok...
Egzajere ediyorlar hayatım, sen böyle değilsin.
Bir kere çok tapon duruyorsun. Bu benim sevdiğim bir şıklık değil. Yani benim şıklık kaliteme uygun değilsin. O ayakkabılar, o etek.
Öyle mi? Ama bu ayakkabılar Gülşah Hanım sizinki gibi Türkçe bilmez bunlar.
Tamam yeme beni şimdi. <laughs> Benimkiler sadece Türkçe bilmez.
Öyle mi peki?
Kendin yapmışsın belli.
Ah.
Şık duruyor ama canım şimdi Gülşah'cığım sen de bazen böyle hani e, giyiyorsun giyiyorsun abartıyorsun.
Sanki diğer kızlara güzel şeyler söyleme. Ver ben kendime bir tane şurada şey yazayım.
Evet Kemal Bey, dinliyorum sizi.
Dinleme sen burayı. <laughs> Yarışmacıyız.
Aa, bana baba ezik şu anda.
Hakikaten.
Aa, aa evet.
Tabii ki. Ne sandın?
Çocuklar bana konuşacak bir şey bırakmadınız. Biraz da ben konuşayım.
Ay abi o kadar konuşacak şey var ki vizyonsuzluk abidesi gelmiş baksana.
Peki Gülşah Hanım, ne yapmam lazım yani şimdi bir günüm kaldı ya yarın gidersem?
Yani bu şekilde gelirsen eğlenirsin. Bence eğlenmen daha mantıklı. Bu yarışmada işin yoksa sen bir ses yarışmasına bak.
Bence de çekmediğim dertler diye başlar.
Gülşah. E, sorsana konsepti neymiş, nereye gidiyormuş bir sor bakalım.
Nereye gidiyorsun bu kılıkla?
Trabzon'a.
Zaten şaşardım başka.
Trabzon'a selamlar.
Selam Trabzon'a.
Ay ben de selam.
Hayır hayır ben e, bu kılıkla e, şey var. Ne olsun kıl? Ay ne zormuş ha bu.
Ney var?
E, ben bu kılıkla çocuğumun yıl sonu e, partisi işte balosunun işte şeyine gidiyorum, etkinliğine gidiyorum.
Veli olarak bir, iki, üç. Berbatsın tatlım.
Tatlım. Çocuklar bir dakika bir dakika çocuklar. Bir büyük beden bayan nasıl giyilir? Ben beğendim.
Abi Allah aşkına bir büyük beden bayan bu şekilde dışarı çıkmasın
Ben beğendim. Propor,
Hayır.
bence.
proporsiyona uygun giy. Dön bakayım kızım.
O sekizleri görmüyor musun sen?
Hayır hayır. Proporsiyona uygun giyinmiş.
Sekizler.
Hayır, dar.
Gayet şık.
Aa yeter be.
Hayır.
Allah'ım bunlar ne saçlar ne saçlar.
Ben beğendim.
Çatlaklar.
Ay abi sen de her şeyi beğeniyorsun.
Her yerden kötü. Bize o karnını göstermek zorunda değildin mesela.
Ay.
Hayır, kapatmış, kapatmış kilolarını.
Allah'ım sen konuyu biliyorsun çok amin. Ay telefonumu da şuraya
Tamamen bir büyük beden nasıl giyilir onu
E
saklayayım, şimdi Aslı
göstermiş çocuklar.
Gülşah onu sakla da çıkar.
görecek.
Yani çekimdeyiz.
Ya.
Şimdi Aslı görecek, ay dur saklayayım.
E, görüyor aslında orada arkada kameradan görüyor.
Zaten yürürken de koydum çorabımı ama kaydım. <laughs> Zorunda kaldım. Aslı buraları kes. Tamam. <laughs> Eee ne haber?
Ya bir şey söyleyeceğim ben böyleysem yani Gülşah Saraçoğlu'ndan çok Dadı'daki Suzan'mışım.
Farkında değilsin.
Çok sıcak gerçekten.
Evet.
Aslı bir tane pervane bari verin elime ya. <laughs> Burada.
Ledli pervane.
Led önemli bilirsin.
Gülşah'ım bugün klip çekmiyor musun?
LED'siz asla. Ne? Bugün ay hemen klip çekmem lazım. Aslı dur hemen şunun ayarlamalarını, filtrelerini falan koyayım da hemen paylaşayım, bazıları görsün. Ay.
Şimdi benim arkadaşım böyle mi?
Ay Seraycığım teşekkür ederim bugün bu kadar iyi giyindiğin için. En azından ben böyle geldim o yüzden.
Hala çıkamadım.
<laughs> Sen yine günü kurtarıyorsun vallahi benim değerimi, ben sade gelmişim.
Su çok başarılıydı. Tabii ki burada her şeyi çok egzajere ediyorsunuz, karikatürize ediyorsunuz.
Evet, yoksa ben hiç kendimi sevmem,
Yani öyle öyle
Eğleniyoruz.
hiç beğenmem.
umuyoruz.
Hiç.
<laughs> Diyor ki etmedim.
Asla.
E, yani gerçekse bunlar biz gidelim.
Biliyorsunuz.
Vallahi ben direkt kafayı gömeyim yani.
Zaten biliyorsunuz genelde ben kendimi hiç sevmem, çok mütevazıyımdır. Hiç beğenmem, o yüzden tabii ki egzajere ettim burada olayları.
Çok başarılıydın. Ee, kılık kıyafet olarak da yani Gülşah sen böyle pantolon giyiyor muydun?
Teşekkür ederim. Bazı takımları var siyah.
Bazen giyiyorum böyle smokin takım falan giyerim.
O ceketten toparlamış.
Evet.
Takılar daha abartılı olabilirdi ama gayet iyi görünüyorsun. Gayet başarılı bir performansı.
Teşekkür.
Zaten senden başarılı bir performans bekliyorduk Su.
Herhalde canım, koskoca Gülşah Saraçoğlu'yuz yani.
Herhalde.
Ne sandın?
Aferin.
Ne söyleyeyim gari?
Uğurkan abi.
Bu Gülşah böyle bir şeyler yapmaz.
Yok öyle, o böyle yapar. Bundan bahsediyorum.
Kızım, Gülşah'ım.
<laughs>
Niye moralin bozuk?
Söylemesem daha iyi, sonra konuşuruz. Yasemin bir şeyler yazdı.
<laughs> Onu da duymuş. Onu da duymuş. <laughs>
Kulaklarım bin beş yüz.
Diyorum dudağımızı okuyorlar hayatım.
Hakikaten ha.
<laughs>
Ben şok.
Bilirsin.
Ay,
Ben şimdi
Şu an şok.
ben de şok.
aramızda gizli gizli yaptık, bir de konuştuk.
Ben gizli olan her şeyi bilirim, bilirsiniz. Ben zaten sosyal medya uzmanıyım. Bakarım her şeye gizli gizli.
<laughs> Su, hakikaten tebrik ediyorum performansını. Egzajere de olsa gayet başarılı yaptın. Kıyafetin de öyle. Vallahi ceketi de çekmişsin. Bunu da ben çok beğendim.
Bir Gülşah Saraçoğlu biliyorsunuz, ismi geldiğinde dekolte denilir ama kapattım ben bugün.
Yok Gülşah böyledi bak, şu anda kapalı.
Aslı ile Handan beni gördüklerinde zaten şok oldular. Dediler, Gülşah ne kadar usturuplu giyinmişsin.
<laughs> Kutluyorum kızım.
Teşekkürler.
Şimdi tabii ki e, yakın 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 can ciğer bir arkadaşımı, dostumu, kankamı yapıyorsun.
Ben de seni seviyorum.
E, tandans tavır olarak yaptın. Helal bu konuda.
Aa, yapmış.
Ama ben Gülşah'ı hiçbir zaman böyle görmedim.
Tamam, ben böyle düşün. Yani şey, ben Hanzade uçuş uçuş elbise giydi diye giymedim tabii ki.
Yo, yani başka türlü e, Gülşah'ın milyon hali var burada. Evet, bir leoparsa, bir hani Gülşah Saraçoğlu eşittir leoparsa
Daracık saran bir elbise.
Doğadaki haliyle.
leopara bir gönderme yapmışsın.
Doğadaki hali diyor hala.
Ve fakat e, Gülşah Saraçoğlu bu aksesuarları takmaz, e, giymez o pantolonu onun altına.
Smoking giyiyor genelde, siyah ceket. Ben dedim şimdi siyah giymeyeyim komple.
Yani jilet gibi takım giyer, leopar ayakkabı giyer.
Leopar giydim.
Sen leopar bağlaması yapmışsın, şahanesin bu arada.
Teşekkürler.
Ama kombin olarak bakarsam Gülşah Saraçoğlu var mı karşımda?
Aa, keşke harcamasaydım.
Üzgünüm, yok.
Tamam.
Ama tavır, e, oyunculuk filan dersen alkışlarım, çok iyiydi.
Ay, ay öyle mi söyleyeyim?
Yani başından beri çok iyiydi yani. Hani her şeye dahil olman, Gülşahça dahil olman güzeldi, detaylar güzeldi. Ama kombinin Gülşah Saraçoğlu değil, üzgünüm.
Ay keşke harcamasaydım bunu, gelecek hafta giyerdim.
Neyse.
Evet, hoş geldin Güllüşah.
Merhaba.
Güllü'ye doğru gidiyor. <laughs>
Ay bayılacağım.
Ee, evet, leopar ceket giymedim ben hiç burada.
Hiç.
Evet, giymedim.
Ee, normalde de ceket olarak leoparı bilmiyorum, hani çok acayip bir şey olur da belki öyle tercih edebilirim. Hiç bu kadar böyle tercih etmiyorum. Evet, doğadaki halini severim leoparın. Renkler olduğunda kullanırım ama daha çok tercih ettiğim budur. Oradan güzel yakalamışsın. File çoraplar, abartılı ayakkabılar. Ee, aksesuarlar çok ben değil. Kemal'in de söylediği gibi. Ee, elinden geldiğince çok güzel yaptın ve çok
Makyajım da kendim.
Tek taşı takmış bak.
komiktin.
Evet.
Boyutu uyumasa da.
Evet, tek taşı.
Asla tık, asla çıkarmam biliyorsunuz ev parası.
Evet. <laughs>
Ay çok pahalıdır kendileri.
Ee, ay, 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 Allah'ım utanıyorum şu anda, daha neler ya.
Ay kız sen utanır mısın falan der. <laughs> Ay biz böyleyiz. Bu bizim doğal halimiz.
Çok mütevazı bir kadın olduğu için mükemmel olduğundan bahsetmeyen bir kadından bahsediyoruz
Doğal halimiz. Asla.
Yani.
şu an.
Ama doğru değil mi Kemal?
<laughs> Doğru.
Yani çok mütevazı. Onun için mükemmel yani mükemmel o... Dur, olmadı.
Çok mütevazı olduğun için mükemmel olduğundan bahsetmezsin hiçbir zaman.
Evet.
Evet.
Tişörtünde de belirttiği
Asla.
<laughs> Tabii.
gibi dün mesajını verdi.
Hiç hiç hiç.
Hiç bahsetmem.
Aynen öyle.
Ama baba kirpik takarım. Baba.
Baba.
Tabii Kur- Kur'anlar yapar böyle açıp kapadıkça.
Kirpiğin en babasını. Leoparın en babasını. Tabii bunun hakkı fuşyadır ama.
Tabii. <laughs>
Giymedim.
Çok tatlısın Su.
Teşekkür.
Emeğine sağlık, yine şahane yaptın.
Teşekkürler.